Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Kerem Yılmaz, katarakt ameliyatında zamanlamanın önemine vurgu yaptı. Acıbadem Tıp Merkezi hekimlerinden göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Kerem Yılmaz, katarakt ameliyatının zamanlaması konusunda Kent Haber'e detaylı bilgiler vererek şunları dile getirdi.
Katarakt ameliyatında en önemli şey zamanlamadır. Öncesini ve sonrasını kıyaslama imkanı olan hastanın beklenti düzeyi, ameliyat sonrası mutluluğu etkileyen en önemli faktördür. Hastanın beklentisi yapılacak olan hasta hekim iletişimine dayalı olarak önceden düzgün bir şekilde anlaşılıp buna göre bir yön çizilmelidir. Sonrasında yapılacak olan muayene ile objektif bir şekilde ameliyat kararı verilir. Günümüze kadar elde ettiğimiz tecrübelerden faydalanarak bazı hastaları, bize ameliyat talebiyle gelen bazı hastaları erken ameliyat ederiz, bazılarını ise geç ameliyat ederiz. Bu erken veya geç kavramı kataraktın yoğunluğuna göre konuştuğumuz bir kavramdır. Kataraktın yoğunluğu nedir? Vücudumuzun doğuştan itibaren geldiği, yaşadığı, yaşlandığı süreç içerisindeki lensimizde olan kalınlaşmanın miktarıdır. Hastalarımız çoğunlukla benim katarakt ameliyatımın zamanı gelmiş mi sorusunu sormaktadır. Tecrübeli cerrahlar katarakt ameliyatına kataraktın yoğunluğuna göre değil, hastanın fayda görüp görmemesine, yani edindikleri tecrübeye göre karar vermektedirler. Dediğim gibi bazı hastaları erken, bazı hastaları geç ameliyat ederiz. Kabaca özetlemek gerekirse biz eksi numaralı mercek kullanan, yakını iyi gören miyop hastalarımızı geç ameliyat etmekteyiz. Artı numaralı mercek kullanan hipermetrop dediğimiz yakın görmede zorluk çeken hastalarımızı erken ameliyat etmekteyiz. Hipermetrop hastaların, yani yakını zor gören hastaların erken ameliyat edilmesi, doğru zamanda ameliyat edilmesi, geç yapılacak olan cerrahilerde yaşanabilecek risklerden de hastamızı kurtarmaktadır. Nedenine gelecek olursak, biz hastalarımızın ameliyat kararını verirken bu hastayı ameliyat edersem veya etmezsem ne gibi zorluklarla karşılaşabilirim, bunu irdeleriz. Hipermetrop bir bireyin gecikmiş ameliyatı problem olabilirken, miyop bir bireyin erken yapılan ameliyatı yine aynı şekilde problem olabilmektedir. Bu yüzden ameliyat kararımızda hastanın muayene bulguları çok önemlidir. Katarakt ameliyatında gözlükten kurtulmak mümkün mü sorusunun cevabı, doğru hasta seçimiyle gözlükten kurtulmak mümkündür. Katarakt ameliyatında lens seçimi önemli mi sorusunun cevabı ise, Hastanın muayene bulgularına göre ve beklentisine göre lens seçmek elbette çok önemlidir. Ameliyatın zamanlaması, yaş olarak erken veya geç ameliyat olmak da lens seçimini etkilemektedir. Yani bir hastaya hayatının bir döneminde belli özellikte bir lens kullanıp diğer döneminde farklı özellikte lensler kullanabilmekteyiz. Bunların seçimi tecrübeye dayanmaktadır.